3 aylık periyotlarda çok ciddi anlamda Karadeniz bölgesinde aşırı kuraklıkların olduğunu, meteorolojik kuraklığın olduğunu görüyoruz. Yine 6 aylık değerlendirmedeki haritaya baktığımızda yine aşırı kuraklığın %70'lerde olduğunu bölgesel bazda görüyoruz. Tabii bu 9 aylık ve yıllık periyotta biraz daha düşüyor bu kuraklık riski. Ancak kısa periyotlarda yüksek bir kuraklık olduğunu ifade edebiliriz. Bu anlamda toprağın lokal olarak talep ettiği, zamansal olarak talep ettiği suyun zamanında bitkiyle buluşamadığı anlamına geliyor. Bu ciddi anlamda bitkilerde kalite ve verim düşüklüğüne neden olacağı öngörülebilir. Bu haritada gördüğünüz üzere ülkenin %75'inden fazlası şiddetli kurak görünüyor. 3 aylık, yani Kasım 2022 ile Ocak 2023 arasında. Evet, Karadeniz bölgemiz ülkemizin en çok yağış alan bölgesi. Fakat bölgemizde suların, yüzey sularının tutulmasında barajlarımız var. Çok ciddi baraj yatırımları var ülkenin. Fakat yeraltı su kaynakları bakımından bu potansiyel maalesef çok yüksek değil. Karadeniz bölgesinin özeline baktığımız zaman özellikle bakın en çok yağış alan ilimiz Rize'de dahi bakın çok sıra dışı bir kuraklık söz konusu. Bakın şurası Rize, şu koyu alanlar, siyaha yakın alanlar üst düzey kuraklığı bizi ifade ediyor. Diğer renk açıldıkça kuraklık düşüyor. Fakat bakın Karadeniz bölgesi, özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde hemen hemen her tarafta aşırı kuraklık söz konusu. Yer altındaki kayaçların durumundan kaynaklanıyor. Bu anlamda yeraltı sularını artırmak için muhakkak yeraltı barajları düşünülebilir.
Önlem anlamında Karadeniz bölgesinde ne yapabiliriz? Burada özellikle yağışın düştüğü bölgelerde, özellikle barajlarda, barajlarımızdaki suyun kullanımından tutun da buradaki sulama yöntemlerinin vahşi sulama yöntemlerinden vazgeçip diğer teknolojinin kullanıldığı sulama yöntemlerinin tercih edilmesi bence önemli olacaktır. Bunun dışında bireysel su kullanımına çok dikkat etmemiz lazım. Evet, ülkemizde günlük bireysel anlamda su kullanımı yaklaşık olarak 225 kilogram gibi görünüyor. Fakat bu bölgesel dağılıma baktığımız zaman ciddi anlamda bence bu bireysel su kullanımını da düşürebiliriz, düşürmeliyiz diye düşünüyorum.
Açıyorum. Bakın su yok. Böyle. Böyle damla damla su birikmesini bekliyoruz. Damla damla. Ha, şimdi o da gitti. Gördüğünüz gibi.
O yan tarafa tut. Ama tabii ki zaten
Ama
Anca böyle kalkırım adam. Dur bakayım fotoğrafını çekeyim.